Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz, anlatacağımız, üzerine tartışacağımız önemli kavramımız aslında eleştirel düşünme ve dolayısıyla aslında problem çözme ve analiz etme konuları. Eleştirel düşünme niye çok önemli? Özellikle eğitim kurumlarında ya da eğitim ortamlarında ya da eleştirel düşünmeyi öğretme dediğimizde öğretme aslında son yüzyıllarda çok daha önemli bir kavram olarak karşımıza çıkıyor. İnsanların yaşamlarını sürdürebilmesi için doğanın sırlarını çözmesi ve parçası olduğu dünyayı daha anlamlandırarak yaşama geçirmesi ve dolayısıyla önce etrafını daha sonra kendini tanımasıyla gerçekleşiyor. Ve bunların bilgisini edinmek de insanın düşünmesi sayesinde gerçekleşiyor. Düşünmek eylemi bir sonuca varmak amacıyla bilgileri incelemek, karşılaştırmak bilgileri, yani dışarıdan elde ettiğimiz bilgileri ve bunların aralarındaki ilgilerden ya da aralarındaki farklar ya da benzerliklerden yararlanarak bu kavramlarla ilgili fikirler yürütmek, zihinsel bir takım yetiler oluşturmak, yani beceriler oluşturmak ve zihinle arayıp bulma gibi anlamlarda kullanılan bir ifade olarak kabul edilebilir. Sokrates der ki, sorgulanmayan yaşam yaşamaya değmez. Dolayısıyla aslında bu cümlenin en kökeninde ve en temelinde aslında kritik düşünme, eleştirel düşünme ya da sorgulayıcı düşünme biçimine bağlı bir cümle olduğunu söyleyebiliriz. Eleştirel düşünme standartlarına baktığımızda, yani eleştirel düşünebilmek için nelere sahip olmamız gerekir? Hangi özelliklere? Bir kere açıklık önemli, doğruluk, önemlilik, yeterlilik, kesinlik ve genişlik dediğimiz standartlar bizim için önemli. Eleştirel düşünme becerisine sahip olan kişiler analitiktirler. Bilgilendirilebilir, gözlemcidir, iddia eden sonuçları yönetebilen bireylerdir, beceriklidirler, risk almaya isteklidirler, esnek ve açık fikirlidirler. İyi yetişmiş bir eleştirel düşünür ya da düşünebilen insanlar hayati önemli olan sorular ve problemler ortaya koyar ve bunları açık ve net bir şekilde formalize edebilme becerisine sahiptir. Eleştirel nasıl düşünülür? Dolayısıyla bu anlattığımız özelliklere sahip olmak için nasıl bir yöntem belirlemeliyiz? Bu konuda kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Eleştirel düşünme bilimsel temeli olan her şeyi gözü kapalı şekilde kabul etmez aslında. Örneğin günümüzde pazarlama için kullanılan asılsız pek çok bilimsel iddia ortaya çıkmaktadır. Ve bunlar özellikle ekonomi olarak ya da daha çok para kaygısı nedeniyle ya da popüler olma nedeniyle ortaya koyulan bilgilerdir. Peki bunlar gerçekten ne kadar doğru bilgiler? Araştırma sonuçları olabilir belki ama doğru mudur bu bilgiler? Başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.